Pars lateralislerden bahsedecek olursak, pars lateralisler foramen magnum'un her iki yanında bulunmaktadırlar. Alt yüzlerinde foramen magnum'un ön yarısının yanlarında condylus occipitalis denilen oval şekilde iki adet eklem çıkıntısı bulunmaktadır. Kondillerin arka tarafındaki çukurluğa ise fossa condylaris adı verilmektedir. Fossa condylaris'te bazen bir kanal bulunabilir. Buna ise canalis condylaris adı verilmektedir. Yine kondillerin taban kısımlarında, kondilün taban kısmında canalis nervi hypoglossi tarafından delinmiştir. Buranın içerisinde ise nervus hypoglossus yani on ikinci kraniyal sinir geçmektedir. Kondillerin dış tarafında bulunan çıkıya processus jugularis adı verilir. Processus jugularis'in ön tarafındaki çentiğe incisura jugularis adı verilmektedir. Incisura jugularis'in iç kısmında yer alan çıkıntıya ise processus intrajugularis adı verilmektedir. Incisura jugularis tüm kafa iskeletinde os temporale'deki incisura jugularis'le karşılıklı gelerek foramen jugulari'yi oluşturmaktadır. Foramen jugulare içerisinde ise dokuzuncu, onuncu, on birinci kraniyal sinirler ve vena jugularis interna geçmektedir. Pars lateralis'in üst yüzünde ve canalis nervi hypoglossi'yi de bir köprü şeklinde kuşatan çıkıntıya ise tuberculum jugulare denilmektedir. Bunun da arka dış kısmında bulunan derin oluğa ise sulcus sinus sigmoidei denilmektedir.